iki bin on üç yılı içerisinde toplam beş bin yedi yüz T L nakdi yardım yapılmıştır. on bin beş yüz T L değerinde çeşitli yardımlar konusunda fakir ve muhtaç ailelere, muhtaç ailelere ulaştırma noktasında yardımcı olduk. iki bin on üç yılında toplam bin aileye kırk yedi bin dokuz yüz altmış beş T L değerinde yardım yapılmıştır. Tabii ki tespit ettiğimiz muhtaç aile sayısı bu kadarı ile sınırlı değil. Şu an elimizde yüz elli fakir aile tespiti bulunmaktadır. Bunlara ulaşmak için duyarlı Müslüman kardeşlerimizin yardımlarına ihtiyacımız vardır. Müslüman olmamız hasebiyle çevremize duyarlı olmamız gerekmektedir. Öyle inanıyorum ki her Müslüman çevresine karşı İslam'ın vermiş olduğu sorumluluk gereği vazifesini yaparsa inşallah mağdur olan ailelere bir nebze de olsa faydalı olmaya çalışacağız inşallah. Tespit etmiş olduğumuz muhtaç aileleri birinci, ikinci ve üçüncü derece olmak üzere üç ayrı kategoride değerlendirdik. İlk etapta birinci, birinci derece olan on beş aileye yardım ulaştırmaya çalıştık. Zamanla yapılan çalışmalar neticesinde şu an gelinen nokta itibariyle elli beş ile altmış arası muhtaç aile düzenli bir şekilde hayır sahiplerinin yardımlarını ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu gıdaların paket değeri kırk ile elli T L arasıdır. Bu yardımların aylık değeri iki bin dört yüz yetmiş beş T L'dir. iki bin on üç yılı içerisinde toplam yirmi bir bin yedi yüz doksan T L tutarında gıda, altı bin üç yüz yetmiş beş T L değerinde ayakkabı yardımı yapılmıştır.